bonusu veren site paylaşacağım. Sitelerden birisi yeni, daha bugün açılmış bir site. Diğeri ise eski site olacak. Sitelerin ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veriyor. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemizin güncel adresi 101. Bu sitemiz spin değeri 7 TL olan 100 free spin deneme bonusu veriyor. Yani toplamda 700 TL veriyorlar diyebilirim. Bu free spinleri Gate of Olympus'a veriyorlar. Yani namı değer dedeye veriyorlar dostlarım. Bu free spinleri almak için üye olduktan sonra bilgilerinizi doğrulamanız lazım dostlarım. Doğrulamadan kastım herhangi bir belge vesaire yollamayacaksınız. Sadece profilinizden bilgilerinizi yazacaksınız dostlarım. Onun için de profilinize giriyorsunuz. Ardından üyelik işlemlerine geçiyorsunuz. Daha sonra üyelik doğrulama kısmı var. Oraya tüm bilgilerinizi eksiksiz olarak yazıyorsunuz dostlarım. Burada ID yazan yere TC'nizi yazmanız lazım ve doğru yazmanız lazım. Çünkü bir sistemleri var dostlarım. Sizin bilgilerinizi doğru yazıp yazmadıklarınızı anlayabiliyorlar. Eğer yanlış yazarsanız da deneme bonusunu alamıyorsunuz. Bilginiz olsun. Deneme bonusundan 3000 TL bakiye yapmanız lazım. Yaparsanız da yatırım şartı olarak 500 TL çekebiliyorsunuz. Deneme bonusundan gelen kazançlar ile slot ya da spor oynayabiliyormuşsunuz. Farklı oyunlara girmek yasakmış dostlarım. Eğer spora geçecekseniz de 1.60 ve üzeri oranlardan bahis yapmanız lazımmış. Dostlarım, bu deneme bonusunu almak için hesabınızı ikinci seviyeye getirmeniz lazım. Yani doğrulamayı yapmanız lazım. Ardından teklifler kısmına giriyorsunuz. Bakın burası çok önemli. Teklifler kısmına promosyon kodunu yazmanız lazım. Başka alanlara değil. Promosyon kodu olarak da 100 free spin küçük harflerle bu şekilde yazmanız lazım. Aynı ekrana yazdığım gibi. Sitenin adı Betros. Dostlarım, gördüğünüz gibi yeni bir site. Lütfen beğeni atmadan geçmeyin. Beğeni atın ki her gün bu şekilde yeni siteleri bulup paylaşmaya devam edeyim. İkinci site eski site dostlarım. Seriden onu da anlatmaya başlayayım. İkinci sitemiz numara doğrulamayı yapana otomatik olarak 250 TL deneme bonusu veriyor. Deneme bonusu sadece slot alanında geçerli. Hatta sadece bir tane oyunda geçerli dostlarım. Sitenin kendi adına yaptırdığı bir tane Pragmatic Play oyunu var. Sadece onu oynayabiliyorsunuz. Farklı oyunlara ya da alanlara girmek yasakmış. Deneme bonusundan bakiyenizi 2500 TL yapmanız lazım. Yapmanız durumunda da 500 TL yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Çok detayına girmeyeceğim. Zaten eski bir site. Sitenin adı Betkit. Güncel giriş adresi de 668. Bugünlük bu kadar. Yarın yine bu saatlerde görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.